Merhaba ördekçik. Senin adın Pamuk. Baba, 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 Anne.
Baba.
Baba. Niye şu metal şey atılmış? Göle atılmış. Göl çok güzel, değil mi? Baba göl çok güzel, değil mi? Merhaba anne.
Geliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Özür dilerim, ördeklerden unuttum.
Hadi gel ördeklerin yanına gidelim.
Tamam.
Dikkatli olalım.
Tamam. Burada var.
Mira cesaretli.
Göremiyorum ki. Oo, üç tane beyaz yakaladık. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar üç tane beyaz ördek yakaladık. Bu benim dördüncü videom bu arada. Anne çok güzeller değil mi?
Değil mi?
Gölün de manzarası çok güzel. Ne? Anne bak bak, yakala yakala. Bak ne güzel yüzüyor. Beyaz.
<laughs> Yavaş.
Hmm, yavaş. Anne ya, ördekler göle çok yakışıyor.
Bence de.
Anneciğim şey, insanlar yani ördek oluşturulurken göl, gölle uyumlu olmasını sağlamış, sonra göl, göle uygun bir şekil mi yapmış?
Herhalde sanırım.
<laughs>
Hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar.